Herkese merhabalar. R G X Katana bekliyorum. Gün seksen. sekseninci güne de geldik, çattık. Ee, yeni set Ion iki'miş. Onu bakacağız, inceleyeceğiz. Çok şey yaparsam büyük ihtimal Ion iki'yi almayı düşünüyorum. Komple ilk defa bir set almayı düşünüyorum. Geldiğini göreceğiz. Bakalım. Mağazaya şöyle bir bakalım. Evet. Oo. Gai'nin intikamı Vandal. Şu anlık o seti alacağım için bu Vandal'ı almayı düşünmüyorum. Yani aklımda istediğim va-, e, silahlardan biri de buydu. Aslında Vandal'lardan diyeyim. Şimdi bir tane daha Vandal geleceği için hiç gerek yok. Hani V-, V P'mi tutuyorum hem bıçağa hem sete. O yüzden bugünlük bunu almayacağım. Yoksa alacaktım. O set olmasaydı. Ejder Ateşi hançer gereksiz pahalı. Yelpaze yine gelmiş. Gece pazarına gelseydi şu keşke alırdım. Ama yok. Şu an almam. Ve Anomali Ares. Bence yok. Valla İyon'daki Ares'i çok merak ediyorum. Neyse. Bugün de gelmedi R G X Katana. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.